Arkadaşlar hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün PK XD'de. Şu anda gördüğünüz gibi Cadılar Bayramı güncellemesi geldi. Ve bizler de arkadaşlar bugün yeni gelen sürpriz kutuların yerlerine bakacağız. Fakat arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Sanırsam bütün kutular herkeste farklı şekilde. Dünya içerisinde arkadaşlar alabileceğiniz bal kabakları bulunuyor. Bunların bazıları sahte, bazıları da gerçek. Kesin mi bilmiyorum ama arkadaşlar sanırsam bende gözüken bir kutu sizde gözükmeyebiliyor. O zaman arkadaşlar sizler de videoyu beğendiyseniz başlayalım. Öncelikle arkadaşlar birinci kutu şuradaki logonun üstünde olması gerekiyor. Ben arkadaşlar oradaki kutuyu aldığım için şimdi gösteremeyeceğim. Ama karşıda görmüş olduğunuz PK XD logosunun üstünde bir bal kabağı var. Muhtemelen arkadaşlar bazılarınız o kutuyu alırken bazılarınız da böyle sahte bir kutu gibi gözükebilir. İkinci kutuyu almak için arkadaşlar pizzacının arkasına doğru geliyoruz. Ve daha sonrasında şurada gördüğünüz gibi bir alan var. Tam olarak arkadaşlar şuralarda bir bal kabağı olması gerekiyor. Ben almıştım. Ben de içerisinden bir şey çıkmadı fakat başka arkadaşlarımız da çıkmıştı. Üçüncü kutuyu almak için kontrol edeceğimiz yer okulun yanındaki ağacın orası. Hemen arkadaşlar şöyle süpürgeyle ağacın tepesine doğru çıkalım. Ben arkadaşlar buradaki bal kabağını aldım. Ben de sahte olarak çıktı. Fakat arkadaşlar sizler de gerçek olarak çıkabilir. Mesela arkadaşlar okulun arkasında böyle bir şey var. Yani bunlar kutu olabilir ama sahte de olabilir. Gelin şöyle hep beraber alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki sahteymiş. Ama arkadaşlar bu işe yaramıyor anlamına gelmiyor. Yani sizde burada sahte çıkmayabilir. O yüzden gidip kontrol etmeyi unutmayın. Bir diğer kontrol edeceğimiz yer ise arkadaşlar sahilin aşağısındaki adalar. Hemen şöyle aşağıya doğru inelim. Evet, buraya geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir yer var. Hemen gelin şöyle bir alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben de içerisinden 3 tane elmas çıktı. Kontrol edecek olduğumuz bir diğer yer ise arkadaşlar yeni gelen evin içerisi. Hemen şöyle içeriye doğru girelim. Hemen arkadaşlar şöyle üst kata doğru gidelim. Evin içerisindeki tablo olan odayı bulduk. Buraya geldiğimiz zaman basıyoruz ve gizli bir oda geliyor. Gördüğünüz gibi içeride bir diğer kutumuz var. Bakalım sahte mi gerçek mi? Evet, içerisinden bana 3 tane elmas verdi. O zaman devam edelim. Bakacak olduğumuz bir diğer lokasyon ise arkadaşlar okulun içerisi. Hemen şöyle bir gidelim. Okulun içerisine geldiğimiz zaman arkadaşlar yemekhaneye doğru geliyoruz ve şuradan gideceğiz arkadaşlar. Bakın tam şurası. Buradan gördüğünüz gibi içeriye doğru geldik ve burası farklı bir boyut. Bakın şurada bir kuru kafa var gördüğünüz gibi. Oraya gidiyoruz arkadaşlar ve farklı bir yere ışınlandık ve oyun nedense bende ufak ufak takılıyor. Aa bak buradan aşağı doğru gideceğiz. Sonra şöyle yapacağız kendimizi diğer tarafa atabilmek için. Yetişti mi? Yetiştim. Tamam yetiştim. Şimdi kendimizi tekrardan şuraya doğru bırakalım. Gördüğünüz gibi burada böyle değişik bir ağaç var. Hemen yanında da kutumuz bulunuyor. Hemen arkadaşlar bu lokasyondaki kutuyu da alalım. İçerisinden de 3 tane elmas çıktı. Sürpriz kutuları aradığımız bir başka lokasyonda dev robotun yanı. Yani dev robot tam denemez. Mumya robot diyebiliriz. Dev robotun yanına geldiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir kutumuz daha var. Kendisini hemen şöyle alacağız ama inşallah. Şöyle arkadaşlar buradan da bende kutu çıktı. Gördüğünüz gibi 1000 tane altın verdi. Bakabileceğimiz bir diğer lokasyon ise arkadaşlar buradaki kulemiz. Hemen en tepesine doğru çıkalım. Buranın tepesine geldiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir başka balkabağı var. Fakat bende bir şey çıkmadı. Kontrol edecek olduğumuz bir diğer lokasyon ise arkadaşlar mağaranın içerisi. Hemen şöyle içeriye doğru bir girelim.
Mağaranın içerisine geldiğimiz zaman arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi hemen kutumuz bulunuyor. Kendisini de şöyle alalım diyecektim fakat arkadaşlar bir şey çıkmadı. Şu anda arkadaşlar dönme dolaptan birazcık yürüdüm ve dev robotun hemen arka kısmında gördüğünüz gibi burada bir kutu daha var ve içerisinden de bizlere 1000 tane altın verdi. Bakabileceğiniz bir diğer lokasyona geldik ve umarım arkadaşlar artık çıkar. Çünkü gerçekten baya fazla kutu aradım ve çoğu fake çıktı ve bazılarınızda bunlar gerçek çıkabilir. O yüzden arkadaşlar videoda gösterdiğim bütün yerleri kontrol etmeyi unutmayın. Söylediğim gibi bir diğer lokasyon arkadaşlar tam olarak burada, hemen hep beraber alalım. Ve arkadaşlar içerisinden de 1000 tane altın çıktı. Sonunda arkadaşlar ben de bu şekilde 7 tane toplamda kutumuzu topladım. Sizlere arkadaşlar videoda bakabileceğiniz birçok lokasyon gösterdim. Eğer arkadaşlar videoda göstermediğim yerlerde varsa ve sizlerde hala kutu eksikse bunu da arkadaşlar yorumlarda sorabilir veya yazabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşçakalın.